Tabip sen elleme benim yaramı, beni bu hallere koyanı getir. Kabul etmem bir gün eksik olursa, benden bu ömrümü çalanı getir lele. Getara bul getir, saçlarını yol getir. Benden bu ömrümü çalanı getir lele. Getara bul getir, saçlarını yol getir.
Siz Simay Canay, Kuzey Tekinoğlu'nu eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Kuzey Tekinoğlu, Simay Canay'ı.
Evet.
Simay Canay'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sizler de şahitsiniz.
Bir kor oldu gövünüyor özümde, name name iniliyor sazımda. Dünyayı verseler yoktur gözümde. Dili bülbül kaşı kemanı getir lele. Getara bul getir, saçlarını yol getir. Dili bülbül kaşı kemanı getir lele. Getara bul getir, saçlarını yol getir.
Ben de Üsküdar Belediye Başkanı'nın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Tebrik ederim, mutluluklar dilerim.
Eyvallah. Eyvallah.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah birader.
Merhamet etmiyor gözüm yaşına. Sen derman arama boşu boşuna. Ölür isem mezarımın başına. Hayatıma sebep olanı getir lele. Get ara bul getir, saçlarını yol getir. Hayatıma sebep olanı getir lele. Get ara bul getir, saçlarını yol getir.
Zeynep.
Cemre.
Zeynep.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cemre'ciğim.
Ağzına sağlık.
Ne haber Güney?
İyiyim canım.
Sağ ol abi.
Zeynep özlemişiz ya. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Herkese merhaba.
Abi buyursanız ayakta kaldınız.
Ya <laughs> eğlencenizi bozmayalım dedim.
Yok be abi ne eğlencesi. Adam dağıttı zaten bizi.
Beni de ağlattın.
Türkü içli. Ben ne yapayım?
Kuzey, sen kızınla tanışmadın değil mi?
Ben Zeynep. Çok memnun oldum Kuzey.
Ben de.
Hüseyin abi gelsenize ya, ayakta kaldınız. Evet ya Zeynep. Kapıda kaldınız, geçsenize.
Yok gelmeyelim, biz yanında çorba içelim dedik.
Evet.
Aslında çorba süper fikirmiş. Ha? Ne dersiniz Cemre?
Olur, tamam.
Hadi siz de gelin Kuzey. Yanda devam edin.
Bilmiyorum. Ne diyorsunuz bayanlar baylar?
Ben hiçbir şey yemek istemiyorum. Pastamı da yedim. Lütfen biz burada kalalım Güneyciğim.
İyi. Tamam ben de buraları toplarım ya. Hadi siz gidin.
Hadi yürü Zeynep'ciğim.
Güney'le sen çıkmıyor muydunuz?
Uzun hikaye anlatırım.
Çok güzel kız.
Oho. Ben bu bakışı hiç sevmedim. Anlaşıldı. Bu fırından yine bana ekmek yok.
Hadi yürü git işine.
Vallahi Simay'dan güzel kız ha.
Simay duymasın.
Ne? Duyarsa duysun. Kuzey'in de çok umrundaydı sanki. Ben geçtim. Tamam. Ne yapıyorsun? Tamam bırak, ben hallederim ya, sen git. Tamam bırak. Tamam tamam.
Kolay gelsin.
Dur yardım edeyim ben.
Yok yok, otur sen.
Mahmut abi. Çok teşekkür ederim ya, sağ olasın.
Asıl sen sağ ol Kuzey. Bize sürprizi yapan sensin aslında.
Gel Kuzey gel.
Otursana.
5 çorba veriyorum. Başka gelecek var mı?
Ben çorba almayacağım.
Geliyor mu Güneyler?
Hayır. Güney ortalığı toparlıyor.
Ne vereyim sana abi?
Kardeşim ben bir çay rica edebilir miyim? Açılıştan beri sürekli bir şeyler tıkınıyorum da.
Yemeği de çok sever zaten.
Ya çok.
Değişmişsin sen. Cemre'nin gösterdiği resimlerden hatırlıyorum seni.
Ha. Öyle mi?
4 sene önceki fotoğraflarını gördü tabii. Bebeklik fotoğraflarını.
O günden bugüne büyüdüm. Evet.
Artık Cemre ile bir araya geldiğimizde eskisi kadar huzursuz olmuyorsun.
Hı hı.
Ya hadi bırak. Gideceğim birazdan.
Bitti bitti. Hemen geliyorum.
Biraz baş başa kalalım. Çok özledim seni.
Ben de. Seni üzgün görmeye alışık değilim ben. Böyle hep yüzün gülsün istiyorum. Bak. O yaşlar da öyle her an akacakmış gibi durmasın bakayım.
Beni hiç bırakma Güney. Hayatımın sonuna kadar yanımda ol.
Hı. Bakalım birkaç yıl sonra da bunu isteyecek misin?
Seni hep isteyeceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.